Evet arkadaşlar, tesadüfen ben şimdi köpeklere yalını verdim. Gerçi o videoyu bitirdik de. Mustafa abinin köpeklerini merak edenler, hani iki tane köpek falan var diyenler vardı. Gerçi şu köpek çok da köpekten sayılmaz artık. Bitmiş tükenmiş. Bakın. Şu geçenki bizim köpeklerin daldığı kuyruksuz. Lan bu köpeği pireden almış herhalde ha. Pirenin köpeğine benziyor. Normalde bu köpeğin çenesi çok değişik bir çeneye sahip arkadaşlar. Güdükten mi köpek de güdük. Geçen bizim köpeklerin daldığı köpek. Bakalım diğerlerini görersem gösteririm arkadaşlar ama dört beş tane büyük köpeği var yani. Evet arkadaşlar, bakın diğerleri de geriden geliyor. İki tane geçti. Bir tane bu. Bir tane de bu var. Dayıya dalan bunlar demek ki. Bir tane de çapar olması lazım arkadaşlar. O çaparı zaten artık herkes biliyor. Bakın beş tane. Aynen çaparla birlikte beş tane büyük köpek var arkadaşlar. Hadi diyelim öbür o zayıf bir tane şey var. Onu diyelim boş ver, dört tane. Bizim o gün köpeklerimiz kaç tane gitmişti? Dayı git, şeye gitmemişti bile kurt kız. İlk boğuşmadan bahsediyorum. Paşa Pusat dayı gitmişti. Sonradan bu köpeklerin hiçbiri gelemedi işte arkadaşlar. O ikinci boğuşmada o dediğim az önceki o güdüğe, güdük olana dalmışlardı arkadaşlar. Muhtemelen o zaman dayının sırtını yaraladılar. Dayıyı muhtemelen tek yakaladılar. Her neyse ben öyle arkadaşlar çekirdek mekirdek aldım. Böyle manzaraya karşı gelmiştim. Oturayım diye de. Kamerada yanımdayken çekeyim dedim. Bakın arkadaşlar çapar da orada.
Ha, işin gerçeği ne olursa olsun köpekler zayıf. Yani bizim köpeklerin bakımı gibi bir bakım olmadığı için haliyle köpeğin yediği de boğuşta, dövüşte arkadaşlar fazlasıyla etki ediyor yani. Güç. O protein çok önemli. Yani muhtemelen de bu köpekler zaten yalla bakılan köpekler, hani nasıl diyeyim size, un verilip de bakılan köpekler arkadaşlar. Bizim çobanların çoğu o şekilde bakıyor. Yani böyle her gün et verme şansı yok yani. Anlatabildim mi? Ha, görevini yapıyorlar mı? O kışın belli olur. Mustafa abi fazlasıyla şu ormanlarda şeyi kaptırıyor yani. Geçi koyun kaptırıyor arkadaşlar. Düzden düze şimdi hani neyse de kışın ormana gitme gereği duyduğu zaman sıkıntı oluyor yani. Ha, bu ne kadar köpek ne kadar mükemmel olursa olsun tabi bu ormanlarda, yani şöyle yaklaştırayım bakın arkadaşlar. Yani bu ormanlarda köpeğin de çok bir şansı yok arkadaşlar, anlatabildim mi? Yani kurt bu şekilde alıyor ya. Geçen gün Aybastı yaylasında mıydı ya? yirmi beş otuz tane koyunu telef etmişler mesela kurtlar. Ki doğru düzgün orman yok. Normal düz. Hani yani tepeler kel. Ona rağmen adam kaptırmış. Yani yapacak bir şey yok. Muhtemelen de orada sistem faydalandı hani. Kurdun en sevdiği taktiklerden biraz da sis olduğu için muhtemelen sisi değerlendirdi. Bu arada köpeklerin hepsi hemen hemen bir araya geldi arkadaşlar, bakın. Bakın üçü şurada, bir tanesi orada, dört tane. Bu dört tanesi bayağı bir yani fiziki olarak güzel köpekler. Biraz Mustafa abiyi takip ediyorlar ama yapacak bir şey yok. Ulan Mustafa abi çok kral adam ya. Yemin ediyorum çok kral adam. Her gün her gün bu davara gitmek de arkadaşlar herkesin harcı değil yani. Şöyle güzel bir kare oldu. Şöyle yakalayalım arkadaşlar. Bunlar hep anı olarak kalacak tabii Mustafa abi için, Mustafa abinin çukarı için. YouTube'un başına bir iş gelmediği sürece hep kalacak yani arkadaşlar. Ben videoları çekmemin amaçlarından bir tanesi de bu zaten. Anı yani, anladın mı arkadaşlar? Anı olarak kalıyor hepsi. Bir hafıza kartında veya başka bir şeyde kaybolabiliyor. Ama YouTube gibi bir ortam ölmediği sürece bu videolar her daim burada kalacak ve yarın çocukları, belki torunları, biz göremesek bile bu videoları izleyecekler. Vay be diyecekler. Hani dedemize bakın zamanında böyle davar gidiyormuş diyecekler belki arkadaşlar.
Kedi köpek yüzünden de tartışılmayacağını en iyi örneklerinden bir tanesi de Mustafa abi arkadaşlar. E şu an onun şeyi iyi biraz. Hani yani bakın düzde yayıltıyor yani. Davarda duruyor. Koyunla davarda birbirini takip ediyor. Şu anlık kafası biraz rahat diye tahmin ediyorum. O ne lan, orada bir köpek daha mı var? Ha, şu köpek arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu köpek, Mustafa abi diyor ki bu köpek kurdu, kurttan çok anlıyormuş. Ama kurdun kokusunu hissettiği andan itibaren de diyor çalıların arkasına altına giriyor diyor. Yani o kadar korkuyor kurttan diyor. Demek ki başına bir olay gelmiş arkadaşlar. Ya şu köpeğin zaten kurda karşı hiçbir şansı yok. Zayıf arkadaşlar, muhtemelen bir hastalık geçirmiş, yaşlı da olabilir. beş tanesi bir araya gelirse işte belki bir kurdu boğabilir ama iyi bir kurt bunun, bu köpeklerin beşine de kafa tutar arkadaşlar. Çünkü köpekler şey bir köpek değil böyle yani boylu, postlu, fizikli, bakımlı köpekler değil. Ama burada önemli olan kurdu anlayıp da çobanı uyarması önemli arkadaşlar. Buradaki birçok çobanın da bakmasının amacı o yani. Hani bizim köpeklerimiz kurt boğsun diye uğraşmıyorlar. Köpekler sürüyü koruması, korusun diye bakıyorlar. Anlatabildim mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Yine mükemmel bir köpeklere gel hazırlıyorum. Bu ara bakımları iyi. Şöyle göstereyim. İlik kaynattım arkadaşlar. Oo, sıcak sıcak Allah. Mis gibi bir kokusu var arkadaşlar. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Bayağı bir iş yaptım. Oo, tam mangallık bir kömür oldu arkadaşlar. Çarşıdaydım, geldim. Şimdi bunu sıcak suyla, soğuk suyla dolduracağım iyice bir. Biraz daha dolu olsun. Çok da doldurmanın bir anlamı yok da. Neyse, bu yeter. Şöyle şey olsun. Köpeklerin yerlerini temizledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süpürdüm. Tertemiz oldu hepsi. Önlerini de yıkadım, şuralarını. Tertemiz oldu arkadaşlar. Aşırı bir sinek var. Sanki ara oğul atmış gibi sinek var arkadaşlar. Sineklere yapabileceğim çok bir şey yok. Ön tarafı da süpürdüm. Şöyle bir tane süpürge yaptım kendime. Koknar ağaçlarından. Gördüğünüz gibi biraz amatörce olsa da aslında bu kadar oluyor işte.
Evet, yarın arkadaşlar Allah izin verirse konteynerimizin çatısını yapıyoruz. Arkadaşlarla gelecekler. Birlikte yapacağız bakalım. Şimdilik buradan biraz su alıp buraya doğru atacağım arkadaşlar. Bunu yarın da değerlendireceğim. Hepsini şimdi vermeyeceğim. Evet arkadaşlar. Köpeklere yallarını verdim. İçeride kemikleri sıyırıyorlar. Ayrıyetten sulu ekmekle iliklerin suyuyla birlikte verdim. Sadece dayı dışarıda. Dayıya da ee, şu an sırtında iyileşen yaralar olduğu için kaşınıyor arkadaşlar. Kaşıntı yapıyor muhtemelen. Rahatsız oluyor. O yüzden onu içeri koymadım. O kafasına göre takılıyor arkadaşlar. Onlar da işte yiyorlar. Tabi bu iliğin şu anda köpeklerimize ciddi bir faydası var. İlik hem suyunun hem de o kemiklere sıyırmalarının köpeklerin müthiş fayda edecek yani. Özellikle kurt kızın yavruları için mükemmel olacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Geri kalanını da ne yaptım? Kazanımız burada. Hemen hemen nereden baksan yine yarıya kadar dolu. Ağzını kapattım arkadaşlar. Hava bile almıyor yani. Şöyle kelepçesi var. Tabii şöyle yapmak gerekiyor ama gerek yok. Gördüğünüz gibi kapağı kapalı. İçinde bozulmaz. Yarın akşam üzeri yine vereceğim. Hem sıcak duracak. Tabii o zamana kadar soğur ama yine de güvenli bir şekilde burada duruyor. Yarın ola hayrola. Elimden geldiği kadar işlerini falan temizledim. Şu ön taraf var arkadaşlar. Eğer bir grader yoldan grader geçerse, geçerken görersem burayı böyle bu alanı düzelttireceğim inşallah. O dümdüz olacak. Şu çakılı, şuradaki çakılı buraya sereceğim ki yarın bir gün çamur olmasın diye. Bakalım. Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Vallahi ben daha yemek yemedim. Kendim yemek hazırlayıp yemek yiyeceğiz. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda çiftlikteyim ve bu gece dolunay var. Çok güzel bir hava var yani. Size bu dolunayın güzelliğini o mükemmel kameramızla göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda Ay'a kısa bir yolculuk yapacağız iz, izninizle. Evet. Mükemmelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Daha tabi gideceğiz. Evet, şu anda aydayız. Ayın üstündeki delikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kamera böyle bir kamera işte. Ayı bile yaklaştırıyor çok rahat.
Tabi ayaklıkla yapsam daha iyi olur. Titreme olmaz. Şöyle mükemmel bir şekilde dolunay var arkadaşlar. Mükemmel. Evet, şimdilik görüşürüz.